Boş yere yandım. Yeter artık çektim bu kadar çile.
Yeşilburç köyündeyiz. Yeşilburç köyünde yapılan e, helva günü münasebetiyle çekim yapıyoruz.
Belki dönersin diye boş yere yandım. Ah, boş yere yandım. Geç kalma erken gel, sakın geç kalma erken gel. Aman geç kalma erken gel, sakın geç kalma erken gel.
Babama söyle söyleyeceklerini de orada gösterelim.
Tek kelimeyle özlediğimizi söyle. Başka ne diyeceğim? Diyecek bir şey yok.
Etme bana sonra tutar seni
Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ali nasılsın? İyi misin? Sen beni tanıdın mı? Kimim ben? Ben kimim?
Ben kimim mi diyor? Aycan.
Ben kimim? İsmimi söyle.
Aycan.
Hah, bildin.
Ya usta tekrar hoş geldin ya.
Hoş bulduk.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Siz iyi misiniz? He?
Helvayı kutlamaya geldik.
İnşallah. Helva gününü kutluyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Halva yiyeceğiz, halva. Tamam mı? Ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim.
Halva yiyecek miyiz? Halva, halva. Halva yiyecek miyiz bugün?
İnşallah yiyeceğiz tabii.
Çağlayanım gel, çağlayanım gel.
Halva, halva yemeye geldik, halva.
Helva.
Evet, evet. Hayırlısı olsun.
Selam. Nerede Fatoş'tan
Biz buraya halva yemeye geldik, biliyor musun?
De, evet, biliyorum.
Ha?
Hepimiz anca helvada görüşebiliriz. Başka görüşemeyiz.
Aynen, aynen, aynen. Geldik biz buraya. Ha? Zülfikar.
Şenliklere geldik abi.
Helva, halva yemeye geldik değil mi?
<laughs> Helva yemeye geldik, evet.
Ha? Evet. Biz bir alayım da. Sevim abla bak bak. Tamam mı?
Bir de konuştuk Sevim ablayı.
Hiç konuşmuyorlar ki.
Karşılıklı çekiyormuş Aycan abi.
Vallahi hiç konuşmuyorsunuz ha.
Hadi karşılıklı.
Hiç konuşmuyorsunuz.
Ne diyelim? Vallahi çok mutlu bir gün bugün.
Vallahi. Ne için geldiğimizi söylemiyorsunuz buraya.
Bugün biz buraya helva yemeye geldik.
Helva değil, halva yemeye geldik.
Halva yiyeceğiz.
Halva, halva. Halva yemeye geldik. Tamam mı?
Sen de çekime geldin herhalde.
Vallahi öyle ya. Böyle ya.
Gel sen.
Sen nerede doğdun teyze?
Ben Kripçe.
Kripçe'de. Kaç yaşındaydın doğduğunda?
Kripçe'de. Burada geldim iki yaşındaydım ben.
Kaç?
İki yaşındaydım. Hiç hatırlamam bir şey yavrum.
Hatırlamıyorsun oraları. Evet. Bu, e, peki e, neyi hatırlıyorsun ilk buraya geldiğimizde?
Burada hiç hatırlamam bir şey. Oğlan aşağı oturdu, hiçbir şey hatırlamam.
Ne zaman hatırlamaya başladın buraları?
Vallahi buraya gelince bilmiyorum sonra, sonra kaç ay. Bilmiyorum ki unuttum o zaman da.
He?
Geç hatırladım, bilmiyorum ki o zaman burada geldim.
Hiç hatırlamıyorsun.
Da, o zaman hatırlarım şurada askere geliyordu, evleri yıkı, yıkı, yıkıyorlardı şuraya, evleri taş taşıyorlardı.
Hmm.
O zaman küçüktüm.
Hmm. Adın neydi?
Nazike.
Nazike. Soyadın ne?
Erten.
Heh. Ben biliyorum da şeyde kayıtta çıksın diye.
Şimdi o zaman sonra Ersoy'du da şimdi Erten oldu.
Ha, çok iyi. Evet.
Recep, o kardeşim de üç aylıktı o geldiğinde.
Geldim. İkiniz orada doğdunuz.
Orada doğmuş ikimiz.
Recep'le ikiniz beraber Kripçi köyünde doğdunuz.
Recep'le ben ha. Kırış köyünde.
Mi katalavi simena?
Tanımadı herhalde.
Tanımadı.
Aycan abi.
Kim o?
Igo piyosimi?
Ποιος είναι αυτός?
Aycan abi.
Bilemedi.
Ha?
Anlamadı. Yine anlamadı. Anlamadı yine. Ha, Fehim amca.
Ha, şimdi tanıdı.
Şimdi tanıdı. Şimdi tanıdı.
Şimdi tanıdı. <laughs> Yeni gördü.
Benziyor, evet.
Benziyor şey olarak.
Fehim amca.
Simadan.
Ne zaman geliyor?
Cuma günü gel.
Allah kabul etsin. Telefon açtım. Meğersem evi değiştirmişsiniz.
Burada.
Ha, bulamadım.
O da burada gelecek.
Dedim bugün köye gideceğim.
O köklerin boşa çıkması gerek.
Yeşilburç Muhtarı Necip Giray geliyor.
Merhaba, hoş geldiniz.
Alican merhaba.
Merhabalar abi.
Bilgin merhaba.
Sağ olasın, hoş geldin. Sen ne yaptın?
Halva yemeye geldik.
İyi, iyi.
Sevda merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sen de hoş geldin.
Merhabalar. Hoş bulduk. Çektim mi çekmedim sizi? Çekmediğim kimse kalmadı. Saadettin, halva yemeye geldik buraya çünkü.
Bak bak söyle söyle söyle.
Aman gelsin gelsin aman ey.
Söyle söyle.
Bece'ye söyle bir de. Bir de Bece'ye söyle, Bece'ye söyle çekiyor. Bece'ye de söyle.
Beşoşuna emayo da mutla, beşona emayo da mutla.
Sloganlar bunları galiba.
Hadi, ay söyle.
Hep saçmaladın, hep.
Gel lan.
Ne, ne? Çok güzel söyledin.
Yücel abi merhaba.
Oo, merhaba güzelim.
Sen ne yaptın?
Sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
Aycan'a bir el sağlayalım. Hadi görüşürüz.
Yani tutsa iş kolay.
Ne kazma ne kürek etkisi. Çok gelmesi lazım. Resul, kürek getir Resul. İyi oldu, biraz bol kürek getirseydin.
Yok işte getirmedim.
Helva günü nedeniyle ağaç dikim işlemi yapılıyor.
Tamam. Nasıl yapacağız?
Muhtar buraya on beş yirmi tane kürek lazımdı. Yapardık biz bu işi ya. Getir. Hadi bak. Çek şunu.
Yüzün görünmüyor.
Ülke abi merhaba.
Sağ ol.
Hoş geldiniz.
Aycan, Teşekkür ederim.
Halva yemeye mi geldiniz?
Sen de hoş geldin.
Halvaya geldik.
Sağ ol. Bayağı.
Nasıl ayakları?
Onları
Bu sefer çam ekiliyor.
Ya şimdi sulanmazsa bunlar olmaz ya.
Evet ya, can getirdiler, can suyu
İyisi iyi olur ya.
Tabii ya.
İnsan hepsini Allah.
otuz üç.
Tabii ama bir sene sonra askere gittik, otuz dört.
Yani fiilen otuz üç.
Söylüyorum işte, Örfü Hayrettin amcanın oğlu.
Hayrettin amcanın oğlu mu?
Akraba olur zannediyorum.
Örfü.
Ee,
Örfü'nün Örfü değil mi ya? Değil mi? Sen Örfü müsün şimdi? Allah.
Daha kendisi, daha kendisi.
Ama nerede? Tabii yani.
Annesiyle benim annem, teyzesinin.
Tabii canım.
Evet evet.
Hayır. Hayır yani ya Örfü falan biliyorum ama yani şu gördüğüm zaman bu Örfü'dür diyemem.
Helva işinde ben seni tanıyamam. Sen bakıyorsun, ben bakıyorum.
Tabii, tabii çocukluk biz hele, hele ben çocukken çok küçük çocukken on iki yaşında çocukken ayrıldım. Ve insan merhaleler geçiyor.
Tabii tabii tabii. Nerede
Ama ara sıra görsen.
Girdiği zaman bizi
Hayır yazmayı da biliyorsun babanı. Yani gerçekten ben e, gerek Türkçeyi gerek de e, okuma yazmayı Hayrettin amca e, veya enişte diyelim, çünkü enişte demek daha ondan öğrendim. Gerçekten unutulmaz yani. O kadar idealist bir şekilde öğretirdi ki adamcağız yani. Fakat bir yaramazlık hiç unutmam. Bir yaz günü, bir yaz, bir yaz e, okulun penceresinden girdi de gitar çaldı. Ondan sonra okul başladı. Anam bir korku sardı şimdi. Ya eğitmen o zaman. Ya eğitmen biliyorsa bana ne yapacak diye.
Yatırıyordu bizi.
Neyse.
Sizin orada söğütler vardı. Burada vuruyor. O zaman O zaman şey
Ama yok bana vurmaz. Beni dövme.
Evet. Serkin Bey annen diksin de. İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Ya biz para vermezseniz para Geç bakalım teyze. Hayır, gazeteye.
Göremiyorum ki. Zaten geçeceğim.
Türkan abla. Türkan abla. Türkan abla.
Tamam.
Bir dakika, bir dakika. Ha. Sen beni tanımadın mı?
Tanımadım güzelim. Ben duyuyorum geliyorsun. Geliyorum görmeye, yok kaçtı diyorlar.
E, halva yemeye geldik de.
İyi yaptınız kuzum. Allah kabul etsin. Allah seni de kavuştursun.
Allah muradını versin yani.
Vay anam vay.
Halva yemeye geldik değil mi Yıldırım?
Şimdi helva yenecek.
Ha?
Her sene kutlanıyor bu.
Evet.
İyi bir şey yani.
Çok iyi değil mi?
Çok iyi. Hem nasıl?
Heh, şimdi İlkay.
İyi çek, bir daha bulamazsın.
Neyi bulamam?
Ayşen abi, bir daha bulamazsın beni.
Muayenehaneyi falan tutmuş. Gelirse çok çok kötü hasta.
İnsan doğduğu yerde değil, doğduğu koyduğu yerde. Sağ ol, sen ne yapıyorsun?
Tanıyamadım önce dedim İsmail nişanlandı.
Gel buraya al, gel seni şöyle bir şeyi çekelim.
Gelmedi
ya, onlar şeydi.
Ben önce ne yapacağım? Buraya alayı da bir çek şöyle.
Karşıya geçeceğim ama geçemiyorum. Neyse çeksin. Merhaba.
İyisiniz.
Nasıl çocuklar?
İyiler.